Evet, Horarry tek soruyla tekrar karşınızdayım. Evimdeki altınlar nereye gitti diye soran bir anne. Evet, yükselen birinci evdeki aslan, şöyle yükselen neredeymiş? Beşinci evde. Beşinci evin altıncı evine bakarız arkadaşlar. Çalıntı. Horarry tek soru tek cevap. Evet, 6. evdeki yönetici gezegeni 6. evin Başak Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür. Merkür nerede? 5. evde. Peki 1. evdeki aslanı yöneten Güneş nerede? 5. evde. 5. ev nedir? 5. ev çocuklardır. Ve burada bir Venüs var. Maalesef ki bu kadının altınını kendi evinden, çocuklarından bir kızı almış. Kendi kızı almış bu altınları. Haritamız net ve tek soru tek cevap. Maalesef ki alan kişi aileden, çocuklardan biri ve bir kız çocuğu.